Fethiye'nin simge yapılarından Amintas Kaya Mezarları, kavurucu yaz sıcaklarına rağmen yerli turistlerin uğrak noktası oldu. Yaklaşık 200 basamaklı dik yamaç tırmanışını göze alan ziyaretçiler, hem tarihi Likya mirasını yakından görüyor, hem de eşsiz körfez manzarasının tadını çıkarıyor. Ziyaretçiler, zirveye ulaştıklarında Fethiye Körfezi ile Şövalye Adası'nın panoramik manzarasıyla karşılaşıyor.
Düzce'den geldik, balayı için geldik. Geziyoruz, tarihi yerleri öğreniyoruz bu sayede de.
Evet, öğle sıcağında şu an yaklaşık hava 40 derece. Amintas Kral Mezarlığı'nı ziyaret ettiniz. Nasıl buldunuz?
Yani tarih açısından çok bir bilgimiz yok ama görüntü olarak çok güzel. Yani kendini bu şekilde koruması bizi de görünce mutlu etti. Biz de beğendik yani.
Evet, bu sıcakta bu kadar basamak çıkmak zor geldi mi? Onun
Yani biraz zor geldi tabii sıcaklarda ama görmek de güzel oldu bizim için.
Fazlasıyla sıcak ama umduğumdan çok iyi bir yer. Bu kadar iyi olacağını tahmin etmemiştim. Mükemmel diyebilirim yani. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Geldiğimize değdi.
Beğendim. Sümela Manastırı gibi bir şey. Likyalılar yaptı galiba. Bu kadar biliyorum. Güzel.
Görseli nasıl, hoşunuza gitti mi?
İyiydi, güzel. Yani manzarası da güzel.
Ziyaret ettiğinize değdi mi? Fethiye'de farklı noktaları gezdiniz mi? Nereleri gezdiniz?
Ölüdeniz'i gezdik. Kabak Koyu'na gitmiştim geçen yıl. Bugün de Kabak Koyu'na gideceğiz. Gitmeden önce bir uğrayalım dedik. Çok sıra vardı zaten. O yüzden vakit geçirmek için geldik.
Yorulduk ama değdi. Güzel. Bugün de buraya geldik. Yolumuzun üzerindeki.